Böldünüz müydün?
Evet.
İş değişiyor.
İş bozuluyor.
Aynen öyle.
İnsicam bozuluyor. Siz, Evet.
Aynen öyle. Efendim, kervanla Aydın'dan hacca gidiyorlar. Evet. Hacca giderken bugünkü Suriye'nin o Cölen dedikleri yeri beğeniyorlar.
Neresi?
Cölen.
Cölen. Golan Tepeleri.
Golan Tepeleri.
Golan Tepeleri.
Golan Tepeleri.
Cölen dedikleri Golan Tepeleri.
Golan Tepeleri.
Evet.
Ha, orayı beğeniyorlar. Fundalıkmış, meşelikmiş.
Evet.
Ufak, büyük, büyük meşe değil de ufak fundalık meşe. Orayı beğeniyorlar giderken kervanla. Oradan Ürdün'e geçiyorlar. Ürdün'de de Zarga Nehri var bir. Zarga Nehri. O nehrin etrafı da her iki dağ taraf böyle orman, fundalık meşe.
Evet.
Bu sene kaç sene önce yaklaşık? 100 sene önce mi?
1800, 1700 sonlarında doğru.
1800'lü yılların başı.
Evet. O arada.
Onu da bilelim ki o zaman.
Tamam, iyi hatırlattın.
Yani o zamanın Osmanlı toprağının, Osmanlı'nın gücü
İyi hatırlattın. Ben unutabilirim başkanım, sen hatırlat bazı yerleri. Efendim, o giderken o Ürdün'ün Zarga Nehri'nin etrafında görüyorlar. Orası da fundalık, Meşe.
Evet.
Bunlar da davarı var ya burada Aydın'da.
Evet.
Bunlar da hacca gidiyorlar, geri gelirken tekrar orayı kontrol ediyorlar. Hatta orada bir müddet de kalıyorlar o Ürdün'de ve Golan Tepelerinde. Oraları keşfediyorlar. Geri geliyor, Aydın'a varıyorlar bu kervan olarak hacdan dönüşte.
Evet.
Aydın'dan bir kavul 500 çadır diyorlar.
Evet.
Bir kavul 5000 diyorlar da biz ona şey yapamadık. 500 çadır kalkıyorlar.
Evet.
Hep birlikte böyle. Buradan geliyorlar. Gelirken yolda sepile sepile geliyor. Mesela Adapazarı'nda bir kısmı iki kardeş orada kalmış. Onlar oraya yerleşmiş. Orada bir güzel bir fundalık görmüşler, meşe davarcı bunlar. Aşiret yörük olduğu için orada kalmışlar. Az beri geliyorlar, Eskişehir'de kalıyorlar.
Evet.
Eskişehir'de şu anda benim amcalarım var. Amcam çocukları var Eskişehir'de.
Oranın neresinde abi?
Eskişehir'e merkeze bağlı Avlamış köyünde.
Afyon tarafında değil mi?
Merkeze aşağı yukarı 30 kilometre. Eskişehir.
Afyon tarafına mı?
Evet. Efendim, oraya yerleşmişler. Büyük bir köy.
Bu Avla acaba da Onlar Ürdün'den mi gelme?
Avlamış köyü.
Onlar hiç devamlı orada.
Yok.
Hiç gelmedi.
Onlar orada göç giderken Göçten
Evet.
Aydın'dan gelirken yer beğenip kalanlar.
ayrılıp
Evet.
Ha, yer beğenip orada kalıverenler.
Evet.
Bunlar göç devam ediyor.
Evet.
Göç devam ediyor. Buraya Çukurova'ya geliyorlar. Çukurova'da da o zaman işte sinek, bataklık bizim bu Çukurova.
Evet.
Hep bataklıkmış, sineklikmiş. Efendim geçiyorlar doğru bu Suriye'de var tarafına, Golan Tepelerine. Demin siz dediniz ya, hatırlattınız, bir dereye konmuşlar.
Evet. Evet.
O da orada, o zaman işte o dereye konduklarına benim babamın dedesi de varmış. Babamın dedesi de varmış orada.
Babanın dedesi.
Babamın dedesi oradaymış.
Nereye konuyorlar? Nerede? Golan Tepelerine.
He, Golan Tepelerinde. O dereye konmuşlar böyle başkanım. O derede de Arap demin dediğiniz gibi gelmiş, işaret etmiş, buraya sel gelir, sizi götürür demiş ama adamlar anlamamış. Sanki bizi kıskanıyor Arap da onun için böyle yapıyor. Gider gibicesine.
Arap'ı dinlememişler, sel gelmiş, geri gitmiş. O arada bir kısım kabile Ürdün'e geçiyor.
Heh, oralar. Evet. Ha.
O oraya konanlardan, evet, o sel gelmezden önce bir kısmı ileriye Ürdün'e geçiyor.
O olayın olduğunun arkasında.
Amman'ın yakınında Süveylih kazası var.
Aman aman.
Amman'ın kazası Süveylih var.
Süveyye.
Süveylih'in de Rumman köyü var.
Acaba kazası.
Süveylih kazasının Rumman köyü var.
Rumman.
Evet. Rumman köyüne yerleşiyorlar. O demin dedim ya Zarga Nehri. O Zarga Nehri'nin üzerine yerleşiyorlar. Davar o yana gidiyor, yayılıyor, geri geliyor, nehirden sulanıyor. Bu yanına sürüyorlar, her taraf boş, orman. Bu yandan geri geliyor, iniyor aşağı nehirden sulanıyor. Yani bir orada şey yaşıyorlar, tantana yaşıyorlar. Herkesin sürülerle davar oluyor orada.
Evet.
Ta ne zamana kadar?
Evet.
Atatürk'ün bizim Osmanlı Devleti Süveyş Kanalı'ndan çekilip de yenilip de hudutlar çizilinceye kadar.
Evet. Evet. Orada kalırlar.
O sene kaç oluyor onu Ali abim bilir.
1918.
18.
Ha, o zamana kadar bunlar orada yaşıyorlar. Bir kısmı da Beyrut'a gidiyor. Beyrut Türkleri diye geçiyor. Ben de bizim sen bilirsin Halil Nihat Kozak var, tarih öğretmeni. Tanır. Onun bu kadar elinde bir kitap var bu kalınlıkta. O bizim Türkiye'de ne kadar nerede Türk varsa, aşiret varsa hepsini yazıyor. O kitapta diyor, okudum ben. Beyrut'u da geçmişler bir kısmı bizim yörüklerden, aşiretlerden. <coughs> Ben onu şey yapamadım. O kitapta okudum yalnız.
Evet.
Efendim, hudutların çizilmesiyle beraber Araplar yağmaya geçiyor. Tabii bizim Süveyş Kanalı'ndan bizim asker falan geri çekildikten sonra yağmaya geçince bizim yine aşiretler rahatsız oluyor. İngiliz askerleri Şam'a kadar bizimkileri sürüyorlar, bizim aşiretleri.
Evet.
Orada köyü bırakıyorlar. Rahmetli annem anlatırdı. Süt tenceresini ocakta bıraktık gittik derdi. Kaynayan sütü ocakta bıraktık gittik derdi. Askerler geri çekilirken askerle beraber Şam'a kadar gelmişler.
Bizim askerle geliyorlar.
Bizim askerle beraber Şam'a kadar gelmişler. Şam'da komutan tekrar köyünüze geri gidin, biz size silah verelim demiş. Ve bizim köye silah dağıtmış. Bizim o askerin komutanı kimse o gün bilmiyorum. Çok silah vermiş, mermi vermiş, silah vermiş. Köyü Araplardan korumuşlar. Ama köy boşalmış, Araplar yağma yapmış. O arada da buğdaylar firik olmuş. Buğdaylar firik olmuş, evde hiçbir şey yok. Araplar tertemiz etmiş, yağma yapmış.
Mayıs ayı olmuş yani. Mayıs ayı.
Yani Mayıs ayı.
He.
Mayıs'ın sonu.
Buğdaylar firik olmuş. Hemen gitmişler, buğdayı biçmişler, firik yapmışlar, kavurmuşlar, ütmüşler. Onu el değirmeninde çekip çorba yapıp onu yemişler. Buğday biçilene kadar.
Buğdaylar biçilene kadar o el değirmeninden çekip çorba yapmışlar. Ayranla, sütle, şuyla mal varmış. Mal dağlara dağılmış gitmiş. Onları toplamışlar geri. Tekrar kimisinin az kimisinin çok mal olmuş. Rahmetli annem böyle anlatırdı. Orada tekrar o Şam'dan geri varınca hudutlar çizilinceye kadar orada oturmuşlar. Hudutlar çizildikten sonra müracaat etmişler.
1936.
36'da müracaat etmişler. 36'dan önce hatta Kayseri Develi'ye ilk gelen kafile olmuş bizim. Kayseri Develi'ye.
36'dan önce.
He. Cumhuriyet kurulduğunda ilk gelmiş Kayseri Develi'ye gitmişler.
Evet.
Kayseri Develi'de kalmışlar. Sonra tekrar geri bizim bu Harni'ye gelmişler onlar. Orasında kar, kış o zaman müthiş varmış.
Soğuk. Evet.
O dayanamamışlar o soğuğa, kara. Harni'ye gelmişler bu düz içine bizim buraya.
Evet.
Oraya iskan olmuşlar, tarla almışlar. Orada da durmamışlar. Tekrar geri Şam'a gitmişler.
Yani tekrar geri gidiyor.
Tekrar geri gitmişler. O kafileden sonra ilk kafile Bahçenin üst yanında bir köy var. Çakıroğlu köyü var.
Gittim oraya, evet.
Ha, Çakıroğlu köyüne geliyorlar, iskan oluyorlar bir kafile.
Kaledibi.
Bir kafile.
Köyün adı Kaledibi.
Kaledibi, tamam. Kaledibi, doğru.
Hmm.
Efendim ondan sonra ikinci bir kafile aradan bir iki sene geçtikten sonra tekrar geliyor. Yeseme köyü var İslahiye'nin.
Biliyorum orayı.
Tarihi bir yer.
Evet.
Evet.
Tarihi bir yer orası.
Nüfusta kaydoldum ben.
Oraya geliyorlar iskan oluyor. Hatta Mersin'e gemiyle çıkıyorlar. Mersin valisi o zaman çok yalvarmış sizi. Onun Mersin'in kenarında Erdemli var.
Evet.
Orada Ermenilerin şeyiymiş, konak yeriymiş, yerleşim yeriymiş. Burayı size vereyim, iskan edeyim sizi buraya demiş. Ama bizim millet illa o dağ dibi olsun, ormanlık olsun, davar.
Orada ormanlık aslında Erdemli de çok güzel bir
Davar.
Arkası daha önü olsun.
davar için. Ya işte aynı Erdemli de öyle.
Dağ önü olsun.
Erdemli de öyle ama işte gitmemişler yani.
Erdem'in de üstleri dağ. Fakat Erdem'le o Mersin'in üst yanı Kırdağ, Kırdağ.
Garip nehir tarafı nehir.
Evet, burada evet.
Orası Kırdağ. Bu gördükleri yer Kaledibi çamlık,
Evet.
Ormanlık.
ormanlık,
Evet.
Çamlık çok güzel bir yer.
ormanlık. Orası davara iyi gelir düşüncesiyle oraya gitmişler, oraya yerleşmişler.
Yerleştiler.
İkinci kafile.
Evet.
Şimdi hocam, affedersin Kır Dağı diyor ya,
Üçüncü kafile olarak
Evet.
güneye gelen dağın güney damaçları bereket yönünden zayıf olur.
Biliyorum. Zayıf olur.
Dağın kuzey yamacı verimli olur, mahsulü, toprağı iyice.
Verimli olur. Anladım. Hocam dediğini anladım.
Ondan dolayı bizim o Erdemli tarafları dağın güneyi oluyor.
Evet. Daha güney evet.
Güney olunca almıyor yani.
Tam güneşin alnına
Evet, üçüncü kafile.
1938'de Diyarbakır'ın Çınar kazasına geliyorlar.
Kaç abi?
Atatürk'ün istek yapmış, getirin bunu demiş.
Heh, onu soracağım.
Bunları demiş Atatürk.
1938 mi 36 mı?
38.
38'de Ürdün'den evet.
1938'de Atatürk ölmezden önce bu kafileyi getirin demiş, emir vermiş. O Atatürk'ün emri üzerine biz en son kafile biz gelmişiz.
Emriyle Çınar.
Diyarbakır Çınar.
Çınar Kazası. Diyarbakır'ın Çınar Kazası.
Çınar, evet.
Oraya iskan etmişler, tarla vermişler. Ev yapmışlar artık, göçmen evleri yapmışlar.
Tamam, bir kısmı da Urfa'ya yerleşiyor.
Dur daha var.
Hı.
Efendim, göçmen evleri yapmışlar. Ben aşağı yukarı 10 yaşındaydım. Oraya vardım. Çınar'a vardım.
Çınar'a.
O bize verdikleri evi de gördüm.
Evet.
Babama dedim, baba dedi, beni şeye de götürdü dedim, tarlaya. Babam beni götürdü, tarlaya da götürdü. Tarlayı da gösterdi.
Evet.
Efendim, 10 yaşındaydım işte.
Şeyi alsana şuraya.
38, onda 48
48'de.
Yukarı kaldır.
falan, 46, 48'de o civarda gittik, oraya gittim, gördüm.
Evet. O civarlar, evet.
Ondan sonra 1952'de,
Gerisi şimdi yavaş yavaş.
Evet.
1951, 52'de
50'de.
Buradan dön, öyle yavaş yavaş şuraya çek.
Urfa'nın Akçakale kazasına son kafile.
Bir köy mü yoksa Akçakale merkezi mi?
Yok. Yeşiltepe köyüne.
Yeşiltepe köyü.
Yeşiltepe köyü.
Evet.
Akçakale'nin Ceylanpınarı hududuna yakın Yeşiltepe köyü.
Hmm.
Oraya iskan ediyorlar.
Evet.
Her bir aileye aşağı yukarı 100-150 dönüm tarla
Kimlik Ali abi.
Toprak veriyor, evet.
veriyorlar oradan. Ev yeri veriyorlar, tarla veriyorlar. Fakat efendim orası Arap şimdi olduğu için
Nüfusu.
Nüfusundan dolayı.
pek uyum sağlayamıyorlar. Orada Akçakale'de, Yeşiltepe'de.
Evet.
Akçakale'ye merkeze yerleşiyorlar. Kazaya, ilçeye yerleşiyorlar. Son zamanlarda da orası işte kuraklık oldu. İlkin güzel buğday oluyormuş. Son zamanlarda kuraklık olunca oradan da herkes kalktı, göç etti.
Sonra, sonra.
Gençler yetişti.
Evet.
Orada iş bulamayınca Anadolu'ya geldiler, bu tarafa geldiler.
Anladım.
İskenderun'a ve Osmaniye'ye yerleşim yaptılar. Şu anda Osmaniye'de İslahiye, Yesebek'ten, Diyarbakır Çınar'dan, efendim,
Yesin. Evet.
Urfa
Urfa Akçakale'den, neresinden baksan bir 500 hane bizim Tekeli aşiretlerinden.
fazladır ya.